Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler, merhabalar. İkinci dönem birinci yazılılarımız yaklaşıyor. Sizlerin okullarınızdaki Arapça sınavınızda daha başarılı olabilmeniz için, güzel notlar alabilmeniz için yirmi sorudan oluşan bir test hazırladım. Test sınav soruları hazırladım. İnşallah çözeceğimiz bu test sizin okullarınızdaki sınavlarınızda başarılı olmanıza vesile olur. Evet. İmam Hatip Ortaokulu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı ikinci dönem Arapça yedinci sınıf birinci yazılı soruları. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soruyla başlayalım sevgili öğrenciler. Birinci soruda ne demişiz? Yukarıdaki cümlenin Türkçesi hangisidir? Evet, bir Arapça cümle vermişiz. Bunun Türkçesini soruyoruz. Ee, cümle bilginizi ölçmek için sormuş olduğum bir soru. Bu soru soru cümlesi sevgili öğrenciler. Nereden anladık? Soru işareti var ve başında soru edatı var değil mi? Bak, e soru edatı. Ee, ne diyor burada? Etufaddilu bercelen em la sikan. Etufaddilu bercelen em la sikan. E, bunun anlamını bildiğimizde zaten hemen buradan doğru cevabı bulacağız. E, tufaddilu tercih eder misin? Yani etufaddilu tercih eder misin? Bercelen pergeli, em yoksa lasikan yapıştırıcıyı. Yani pergeli mi yoksa yapıştırıcıyı mı tercih edersin? Baktığımızda sevgili öğrenciler A seçeneğinde pergel mi yoksa yapıştırıcı mı istersin? Bakın istersin demişiz. Burada tercih etmek var. Bu olmaz. B seçeneğine bakalım. Pergele mi yoksa yapıştırıcıya mı ihtiyacım var? Olmaz. Ee, doğru cevap değil. C seçeneğine bakalım. Açı ölçeri mi yoksa yapıştırıcıyı mı tercih edersin? Olmaz. D seçeneğine bakalım. Pergeli mi yoksa yapıştırıcıyı mı tercih edersin? Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. İkinci sorumuza bakalım. Resimdeki sebzenin Arapçası nedir? Bakalım bunlara. A seçeneğinde el hassu neydi burada? Kelime bilginizi ölçmek için sorduğum bir soru. El hassu marul demekti değil mi? Marul bu değil. B seçeneğine bakalım. El basal neydi? Soğan. Evet, resimde de soğan var. Doğru seçeneğimiz B seçeneği. Diğer seçeneklere bakalım. El mevzü muz demek. El kümmethra bu da armut demek. Üçüncü sorumuza bakalım. Yine kelime bilginizi ölçmek için sorduğum bir soru. Hubzün kelimesinin Türkçe anlamı hangisidir? Hubzün. A seçeneğinde peynir değil. B seçeneğinde yumurta değil. C seçeneğinde ekmek. Evet, doğru cevabımız burada. Hubzun anlamı ekmek demek sevgili öğrenciler. Dördüncü sorumuza baktığımızda yine kelime bilgisi. Sütün Arapçası hangisidir?
Evet, A seçeneğinde halip, halip direkt geldi burada doğru cevabımız. Sütün anlamı haliptir sevgili öğrenciler. Hubzün ekmek demek, cübn peynir demek, beyzun yumurta demek. Beşinci soruya baktığımızda Arapçadan Türkçe'ye çeviri cümle bilginizi ölçmek için sormuş olduğum bir soru. Yukarıdaki Arapça cümlenin Türkçesi hangisidir? Evet, ene bir hacetin geldiği zaman benim ihtiyacım var demek. İhtiyacım var. Yukarıda bakın burada ene tufad, e, tufaddilu neydi tufaddilu? E, tercih etmek. Burada ise sevgili öğrenci ene bir hacetin dediğimizde ihtiyacım var diyeceğiz. Evet, ihtiyacım var. Neye? İle tufahi. Tufah neydi? Elma. Elmaya ve el bakdunis yani maydanoza. Elmaya ve maydanoza ihtiyacım var cevabını bulacağız aşağıdan. A seçeneğine baktığımızda elma ve maydanoza ihtiyacım var. Direkt A seçeneğinde sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız çıktı. Diğer seçeneklerde portakal ve soğana ihtiyacım var. Üzüm ve marula ihtiyacım var. Elmayı maydanoza tercih ederim demişiz. Doğru cevabımız A seçeneği. Altıncı soruya baktığımızda yine kelime bilgisi. Arapça bir kelimeyi bulacağız Türkçesini. Beyzun kelimesinin Türkçe anlamı hangisidir? A seçeneğinde peynir değil, B seçeneğinde yumurta. Evet, doğru cevabımız yumurtadır. B seçeneğidir arkadaşlar. Yedinci soruya baktığımızda yine Türkçe, e, Arapçadan e, Türkçe'ye çeviri bilginizi ölçmek için sorduğum bir soru. Ne demişiz burada? Ene bir hacetin, bak ihtiyacım var. İhtiyacım var. Benim ihtiyacım var. Neden? Ene gelmiş değil mi? Ene. İlel kalem. Kaleme ihtiyacım var. Baktığımızda A seçeneğinde kaleme ihtiyacın var. Yani senin ihtiyacın var. Olmaz. B seçeneğinde kaleme ihtiyacı var. Yani onun kaleme ihtiyacı var. Olmaz. C seçeneğinde kaleme ihtiyacım var. Bak benim kaleme ihtiyacım var. Doğru seçenek, doğru cevabımız C şıkkıdır. Yedinci, sekizinci soruya baktığımızda yine kelime bilgisini ölçen bir sorudur arkadaşlar. Baktığımızda ne demişiz? Resimdeki eşyaların Arapça isimleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Bakın burada ne var? Silgi ve lasik. Bunların Arapça anlamlarını bilmemiz lazım. Silgi neydi? Mimhatun değil mi? Yapıştırıcı neydi? Lasik. Yani mimhat ve lasik'i bulacağız. A seçeneğinde kalemun mimhatun değil. B seçeneğinde mimhatun lasikun. Doğru cevabımız B seçeneği sevgili öğrenciler. Dokuzuncu sorumuzda yine aynı kelime bilgisini ölçen bir soru. Resimdeki eşyaların Arapça isimleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Baktığımızda e, açı ölçer ve burada da ne, ne var? Kalem tıraş var. Açı ölçer neydi sevgili öğrenciler? Mingaletun.
Ee, kalem tıraş neydi? Mibraetun. Evet, mingaletun ve mibraetunu arayacağız. A seçeneğine baktığımızda mingaletun, mibraetun direkt doğru cevabımız A seçeneğinde geldi sevgili öğrenciler. Yalnız burada mibraetun, ra'dan sonra elif var, onu unutmuşuz. Mibraetun olacak bunun doğrusu. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. onuncu sorumuzda sayı bilginizi ölçen bir soru. Evet. Femaniyete aşaranın Türkçesi hangisidir? Evet. Mürekkep bir sayı on sekiz. Değil mi? Femaniyete sekiz. Onlar basamağında ise on var. on sekiz. Baktığımızda on sekiz C seçeneğinde var. Doğru cevabımız C seçeneği. on birinci soruda yine sayı bilginizi ölçen bir e, sorumuz var sevgili öğrenciler. Parantez içerisindeki rakama göre, yani buradaki rakama göre boşluğa şıklardan hangisi gelmelidir? Burada ne? Bak bu rakam nedir? on yedi değil mi sevgili öğrenciler? on yedi. Peki burada ne yazmışız? Onlar basamağında onu yazmışız. Yani yedi istiyor. Burada yediyi bilmemiz lazım ki burada doğru cevap bulalım. yedi hangisi? Mesela A seçeneğinde sittu nedir? altı. B seçeneğinde seb'atu yedi. Doğru cevabımız B seçeneği. C'de semaniye sekiz. D'de tis'a dokuz. Doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Yine Arapçadan Türkçe'ye çeviri bilginizi ölçmek için bir cümle vermişiz. Yukarıdaki cümlenin Türkçesi hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Ene bir hacetin dediğine göre yine ihtiyacım var. Bakın ihtiyacım varı arayacağız burada. İhtiyacım var. Burada bak iki seçenek var. B ve C. İkisi de ihtiyacım var. Ya B seçeneğe doğru cevap ya C seçeneğe doğru cevap. Cümleyi okuyalım. Ene bi hacetin ila bercel ve kartun. Yani pergele ve kartona ihtiyacım var. B ve C'ye baktığımızda pergel ve kartona ihtiyacım var sevgili öğrenciler. Bu teknikleri bilirsek diğer seçeneklerle vaktimizi kaybetmemiş oluruz. on üçüncü soruya baktığımızda ene uridu. Uridu istiyorum demek. İstiyorum. Bakın ene bir hacetin ihtiyacım var değil mi? Uridu dersek ene uridu istiyorum. İstiyorum. Bak istiyorum, istiyorum. Yani bu soru cümlesi değil. İstiyor musun? Bir kere C seçeneğini eledik. İstiyorum. Üç tanesinde de istiyorum var. Ama şimdi burada geldi cümlenin anlamını bilmemiz gerekiyor. Sadece istiyorumla bitmiyor. Çünkü üç tane seçeneğimizde istiyorum var. Ene uridu ulbetani minel halib.
Evet, ulbet dersek bir kutu. Ulbetani dersek iki kutu. İki kutuya ihtiyaç, e, iki kutu istiyorum ama ne istiyorum? Minel halib, sütten. Yani iki kutu süt istiyorum olacak cevabımız. Baktığımızda sevgili öğrenciler, bir kutu süt istiyorum olmaz. İki kutu çay istiyorum olmaz. Zaten C'yi elemiştik. E, Denizli şıkkında ise iki kutu süt istiyorum. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. on dördüncü, on dördüncü sorumuzda e, istifham edatlarını e, bilgisini ölçmek için sorduğum bir soru. Yani soru edatlarını. Şıklardaki soru edatlarından hangisi soru cümlesinde nerede anlamında kullanılır? Baktığımızda sevgili öğrenciler A seçeneğinde cevabımız, doğru cevabımız geldi. Eyne nerede demek. Peki men kim demek? Hel mı mi anlamını verir. E, maza ise ne demek? on beşinci sorumuzda sevgili öğrenciler bakalım resme göre sorunun doğru cevabı hangisidir? Burada bir soru sormuşuz. Resme bakarak bu sorunun cevabını vereceğiz. Resme bakalım, resmi bir analiz edelim. Bulut var ve buluttan damlacıklar dökülüyor. Yani yağmur yağıyor. Evet, yağmur yağıyor. Keyfel cevvul yevme. Bugün hava nasıl? Evet, bugün hava nasıl? Yağmur dedik ya. Bak bugün hava yağmurlu diyeceğiz. Yani hava yağmurlu diyeceğiz. A seçeneğinde el cevvu gaimun. El cevvu gaimun, hava bulutlu demek. B seçeneğinde el cevvu mümtırun. Evet, mümtır yağmurlu demek. Hava yağmurlu. Doğru cevabımız B seçeneği. C seçeneğinde ise el cevvu asif, hava fırtınalı, hava rüzgarlı anlamındadır. on altıncı sorumuzda sevgili öğrenciler müzekkerlik, müenneslik bilgisini ölçmek için sorduğum bir soru. Aşağıdaki isimlerden hangisi müzekker değildir? Müzekker ve müennes ayrımını yaparken sevgili öğrenciler bir kelimenin sonunda te'nis ta'sı dediğimiz şu yuvarlak t'den varsa o isimlerin müennes olduğunu söylemiştik. Biliyoruz bunları. Baktığımızda D'den başlarım. Beytun, bakın bu T, T'den yok. E, o zaman nedir? Bu ev müzekker. Kalemun müzekker. Babun müzekker. Evet, müenneslik alameti olan sadece A şıkkı mühendisetun, yani kadın mühendis. Doğru cevabımız budur. Çünkü müzekker değildir demişiz. Bu müzekker değildir, müennestir. Babun kapı demek, kalemun kalem demek, beytun ev demek. O yedinci soruya baktığımızda açı ölçer ve cetvel istiyorum. Bakın bu sefer tam tersi. Türkçeden Arapçaya çeviri bilginizi ölçmek için sorduğum bir soru. Açı ölçer ve cetvel istiyorum. Yani ene uridu'yu arayacağız. Veya ene olmaya da bilir. Sadece uridu dersek de istiyorum olur. Bakalım şimdi burada A seçeneğini direkt eliyoruz. Çünkü ene bir hacetin gelmiş. B'ye baktık, uridu var.
E, C'ye baktık. La uridu var. A seçeneğiyle C'yi eledik. Çünkü la uridu istemiyorum demek. Olumsuz bir cümle. D'ye baktığımızda uridu var. İki tane uridu var. Ya B ya D doğru cevabımız. Açı ölçer ve cetvel. Açı ölçer neydi? Mingaletun. Cetvel neydi? Mistaratun. Mingaletun ve mistaratun B seçeneğinde var sevgili öğrenciler. Burada percel ve e, mistara var. Doğru cevabımız Bolu. Yani uridul mingalete vel mistarate. E, açı ölçer ve cetvel istiyorum. Doğru cevabımız burası. Yine Türkçeden Arapçaya çeviride e, çeviri bilginizi ölçmek için sorduğum bir soru. Ben bir kutu süt istiyorum. Yine uridu istiyorumu arayacağız. Bakın A seçeneğini eledik. Ene bir hacetin. İhtiyacım var. B seçeneğinde uridu var. E, C seçeneğinde C seçeneğinde ene bir hacetim var. Eledik bak. A'yı ve C'yi eledik. Yine doğru cevabımız ya B'de ya D'de. Ene uridu da diyebiliriz. Uridu da diyebiliriz. Baktığımızda B'de ikisinden biri olacak sevgili öğrenciler. Uridul hubze. Ekmek istiyorum. Olmaz. Burada ben bir kutu süt, süt istiyorum olacaktı. Evet, bunu okumadan dahi direkt olarak e, doğru cevabın bu olduğunu anlarız. Ene uridu ulbeten minel halib. Yani bir kutu süt istiyorum. Doğru cevabımız D. Aşağıdaki soru edatlarından hangi soru cümlesine mımi anlamını verir? Yine istifham soru edatlarından sormuşuz sevgili öğrenciler. A'ya baktığımızda meta ne zaman demek. B'ye baktığımızda hel. Hel ve elif sevgili öğrenciler. Bunlar ikisi bakın burada birinci sorumuzda vardı. Değil mi? Bakın E. E ve e, E ve hel ikisi mı mi anlamını verir. Doğru cevabımız B. C seçeneğinde men kim demek? D seçeneğinde maza ne demek? Burada da günlerle ilgili, günleri bilip bilmediğinizle ilgili bir e, soru hazırlamışız. Gün bilginizi ölçmek için sorduğumuz bir soru. Cumartesinin anlamı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? A seçeneğinde yevmil, yevmül cumuati, cuma günü. B seçeneğinde yevmül ahad, pazar günü. C seçeneğinde yevmül isneyn, pazartesi günü. D seçeneğinde ise yevmü sebt, cumartesi günü. Doğru cevabımız D seçeneği sevgili öğrenciler. yirmi sorudan oluşan testimizi bitirdik. İnşallah çözmüş olduğumuz bu sorular sizlerin okullardaki sınavlarınızda başarılı olmanıza vesile olur diyorum. Hepinize Arapça ve diğer sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İlel lika fi emanillah.